Merhaba sevgili yedinci sınıf öğrencilerim. Bugünkü din kültürü dersimizde hac konusunu işleyeceğiz. Hacla ilgili kavramlar ve hac mekanlarıyla ilgili kavramları işleyeceğiz. Şimdi hemen kavramlarımızı açıyoruz. Evet, hemen inceleyelim. Hacla ilgili kavramlarımızdan ihram, tavaf, şaf, say, vakfe, zemzem, Hacerül Esved. Hacla ilgili mekanlar Mekke, Kabe, Mescid-i Haram, Safa, Merve, Mina, Müzdelife ve Arafat. Evet, şimdi bunları tek tek kavramlarımızı işleyelim. Birincisi ihram. İhram, hacıların giydiği beyaz elbise ve bazı yasaklar demektir. İhram yasakları saç, sakal ve tırnak kesmek, koku sürünmek bu davranışlardandır. Evet, tavaf ve şaf ne demek? Hemen bakalım. Tavaf dönmek demektir. Kabe'nin etrafında yedi kez dönmeye tavaf denilir. Her bir dönüşe de şaf denir. Yani her bir dönüş şaft olduğuna göre yedi şaft bir tavaf yapar çocuklar. Evet, yedi kere dönmeye tavaf diyoruz. Üçüncü terimimiz say. Say, hac ve umre ibadeti sırasında Kabe'nin yanında bulunan Safa ile Merve tepeleri arasında yedi kez gidip gelmektir. Vakfe bir yerde durmak demektir. Arife günü hacıların Arafat'ta durmasıdır. Bu haccın farzlarındandır. Evet, bir sonraki zemzem. Zemzem Kabe'nin doğusunda Hacerül Esved'in tam karşısına rastlayan, kuyudan çıkan Yüce Allah Celle Celaluhu'nun Hazreti Hacer ile oğlu Hazreti İsmail Aleyhisselam'a ihsan ettiği kaynak suyudur. Hacerül Esved kelime anlamı olarak siyah taş demektir. Hacerül Esved tavafın başlangıç yerini göstermek üzere Kabe'nin güneydoğu köşesinde bulunan taştır ve tavafın başladığı yerdir. Evet, tavaf burada başlar ve burada biter. Bunu yapmak nedir çocuklar? Sünnettir. Evet, şimdi mekanlarımıza gelelim. Birinci mekanımız, bakalım, Mescid-i Haram ve Kabe. Kabe'nin içinde bulunduğu büyük mescide bizler Mescid-i Haram diyoruz. Kabe'de Allah-u Teala'nın evi anlamında ve aynı zamanda Beytullah'ta denilmektedir. Kabe Müslümanların kıblesidir. İkincisi Safa ve Merve, Hac ve Umre'de say yapılan iki tepenin arasıdır.
Üçüncüsü Müzdelife. Müzdelife Arafat ile Mina arasında yer alan bölgedir. Şeytan toplamak için, şeytan taşlamak için burada taş toplarız. Daha sonra da nereye gideriz? Mina'ya. Kurban Bayramı'nda kurban kesilen ve şeytan taşlanılan yere bizler Mina diyoruz. Evet, bir etkinliğimiz var. Hemen açalım etkinliğimizi. Evet, burada gördüğümüz isimleri eşleştireceğiz. Bakalım doğru mudur? Göze tıkladığımızda doğru cevabımız gelecek. Kabe'nin etrafında yedi defa dönmeye biz ne demiştik? Tavaf demiştik. Evet, Kurban Bayramı'nda kurban kesilen ve şeytan taşlanılan yerdir. Neresiydi bu? Mina'ydı. Genelde bunu karıştırmayalım. Müzdelife taş topladığımız yer, kurban kestiğimiz ve şeytan taşladığımız yer ise Mina'dır. Kabe'nin yanında bulunan Safa ile Merve tepeleri arasında yedi kez gidip gelmektir. Buna da ne diyorduk? Say. Hacıların dikişsiz beyaz iki parçadan oluşan kıyafetleri ve yasak davranışlar, ne demiştik buna? İhram. Arife günü hacıların Arafat'ta belli bir süre beklemelerine de ne demiştik? Son kez bunu da yapalım. Vakfe. Evet, Arafat'ta vakfe diyoruz. Evet, bir etkinliğimiz var. Hemen bu etkinliğimizi yapalım. Konumuz güzelce pekişsin. Evet, güzelce kavrayabilmemiz için buradakileri, bulutları sürükleyeceğiz kutuların içerisine. Kabe'nin etrafını yedi kez dönmeye ne demiştik? Tavaf. Safa ve Merve tepeleri arasında Safa'dan başlamak üzere yedi defa gidip gelmeye ne demiştik? Say. Bir yerde durmak demektir. Arife günü hacıların Arafat'ta durması demektir. Vakfe. Kelime anlamı olarak siyah taş demekti. Hacerül Esved. Sözlükte bir şeye yönelmek, bir yeri ziyaret etmek, bir şeyi amaçlamak gibi anlamlara gelen kelime hac. Allah Celle Celaluhu'nun ibadet etmek için yapılan yeryüzündeki ilk mabet. Mabet demek ibadet edilen mekan demektir, yer demektir çocuklar. Hacda kurban kesilen ve şeytan taşlanılan yere de Mina diyoruz. İkinci vakfenin yapıldığı ve şeytan taşlamak için taşların toplandığı yere de Müzdelife diyoruz. Hacıların giydiği elbise ve hac yasakları ne demiştik? İhram dediğimizde duyar gibiyim buradan. Tavafın her bir dönüşüne şavt demiştik.
Bir de yedi şavt bir tavaf yapar demiştik değil mi? Ortasında Kabe'nin bulunduğu, içerisinde tavaf yapılan, namaz kılınan mescide de Mescid-i Haram demiştik. Bakalım cevaplarımız doğru mu? Bir gönderelim. Evet, kendimizi alkışlayabiliriz. Çok güzel cevapladık. Evet, etkinliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet çocuklar, bugünkü haçla ilgili olarak vereceğimiz bilgiler bunlar. İleriki e, derslerimizde haccın yapılış şekillerini birlikte, umrenin yapılış şekillerini birlikte işleyeceğiz. Şimdilik hepinize hoşça kalın demek istiyorum. Görüşmek üzere.